Yıldızların dans ettiği bir gecede, kuzeyin kalbinde, beyaz karların üzerinde bir hikaye başlar. Beyaz Diş, bir kurt yavrusu vahşi doğanın en sert sınavlarından geçecekti. İşte o kendi kaderini yazarken insan ve hayvan arasındaki o ince çizgiyi aşacak, gerçek bir efsane haline gelecekti. Beyaz Diş, annesinin koruyucu kollarında, gözleri henüz dünyayı keşfetmeye başlamışken karşılaştığı ilk tehlikelerle büyüdü. Onun ilk öğretmeni doğanın acımasızlığıydı ve onun kaderi insanların dünyasıyla şekillenecekti. Kuzeyin buzlu rüzgarları arasında beyaz karlar sonsuz bir beyazlığa doğru uzanıyordu. Ağaçlar karın altında uykuya dalmış, sadece doğanın sessizliği vardı. Bu sessizlik, Beyaz Diş'in kalbinde yankılanan korku ve cesaretle bozulacaktı. Bir gün Beyaz Diş, insanlardan oluşan bir kampın sınırına geldi. Gözleri bu yeni dünyaya dair her detayı keşfetmek için açılmıştı. Kampın bekçisi onu gördü ve silahını doğrulttu. Ancak Beyaz Diş'in içindeki vahşi ruh barışçıl bir arayışa dönüştü. Yavaşça kampın ortasına yaklaştı. Onun bakışları insanlara duyduğu hem korku hem de merakı yansıtıyordu. Jack London'ın kalemiyle Beyaz Diş'in ilk insani dostluğu başlamıştı. Ona insanın dostluğu ve ihaneti arasında ince bir sınır olduğunu öğreteceklerdi. Beyaz Diş tuzaktan kurtulduğunda artık tamamen bir kurt değil, aynı zamanda bir savaşçıydı. Kuzeyin soğuk rüzgarları altında insanın ve doğanın arasında duran o ince çizgiyi aşmış, kendi yolunu çizmişti. Artık bir efsane, bir kahraman olarak doğanın ve insanın arasında bir köprü kurmuştu. Beyaz Diş kampın insanlarıyla zamanla bir bağ kurdu. Ancak doğanın kendine has yasaları vardı. Bir gün bir avcı tarafından tuzağa düşürüldü. Kendi içindeki gücü ve cesareti keşfederken bir yandan da insanlarla olan sınırlarını yeniden çizmek zorunda kaldı. Beyaz Diş'in hikayesi sadece bir kurtun değil, insanın da öyküsüydü. Doğanın ve insanın arasında kalan bu efsane bize cesaret, dostluk ve fedakarlığın ne demek olduğunu öğretiyor. Ve bu hikaye yıldızların altında, sonsuz karların arasında bir efsane olarak yaşamaya devam ediyor. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere, doğanın ve insanların büyülü dünyasında kaybolmaya devam edin. Hoşça kalın.